Gelişmelere baktık, piyasalarla devam ediyoruz. Evet, Borsa İstanbul'da ikinci seans işlemleri biraz sonra başlayacak. Biz hem teknik beklentilere bakacağız hem de borsayı etkileyen gelişmelere döneceğiz. İlk seans itibariyle yaklaşık 183 puanlık bir yükseliş vardı. Bankacılık sektörü endeksinin desteklediğini gördük seansta, BIST 100 endeksini. Ama bakalım ikinci seans beklentileri neler olacak? Bir yandan da tabii dünyayı takip ediyoruz. Amerikan faizlerindeki hareket de önemli olacak diyelim. XTB Menkul Değerler Strateji Müdürü Halil Reçber bizimle birlikte. Halil Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Burçak Hanım.
Şimdi borsaya bakıyoruz. Aslında 30 Ekim'den bu yana bir düşüş var. Onu söyleyelim.
Evet.
30 Ekim'den bu yana endekse baktığımızda yaklaşık 5000 puana yaklaşan bir geri çekilme dikkat çekiyor.
Doğru.
Bu son 5 günlük düşüşte de aslında birinci seansların daha olumlu geçtiğini ama ikinci seanslarda satışların hızlandığını gördük. Şu anda ekrana da yansıyor zaten 4819 puanlık bir düşüş. 28 Ekim yarım günde, ardından bir günlük tatil vardı. 30 Ekim'den itibaren de Fed açıklamaları sonrası daha da belirginleşen bir hareket. Ama tabii bu arada Sayın Başçı'nın açıklamaları da oldu, onu atlamayalım.
Evet.
Öncelikle ne düşünüyorsunuz bu 5000 puana yaklaşan düşüş için?
Aslında şöyle biraz hafızalarımızı tazelediğimizde özellikle 21 Eylül, 20 Eylül geçen ay, daha doğrusu 2 ay önce aynı şekilde endeksin 80 bini denedikten sonra çok kısa bir sürede 73.500'lere kadar adeta bir geri çekilme içinde olduğunu gördük ki hemen hemen benzer yapının şu an tekrarını görmekteyiz. O zaman da 80.500 görüldü ve kısa bir süre içinde yanılmıyorsam 8-9 iş günü içinde biz 73.500'lere kadar gelmiştik. 74.000 seviyesine kadar gelmiştik. Son ifade etmiş olduğunuz gibi 5 güne baktığımızdaki gerileme hemen hemen benzer tabloyu bize gösteriyor. Bu durum açıkçası aynen geçen Eylül ayında olan gerileme gibi endeksi 73.500'lere 73.000'lere doğru çeker mi dediğimiz noktadaysa şunu söyleyebiliriz. Şu an gelmiş olduğumuz noktalar itibariyle çok da önemli hem orta vadeli hem uzun vadeli hareketli ortalamaların teknik manada konuşacak olursak desteğinin olduğu seviyelerdeyiz. Yani şunu söyleyebiliriz, benzer bir yapı söz konusu, iyi açılıp günü negatif kapatan bir borsa durumunun en azından bugünden sonra biraz daha pozitife dönüp belki de ilk yarıda pozitif bir seyir gördük. İkinci yarıda daha bu sürecin devamını getirecek bir tablo görebiliriz. Bunun için de en azından 75 binlerdeki hareketin biraz daha kalıcı olması belki ilk saatlerde önemli olacak. Çünkü biraz daha...
Yani bu seviyelerde dün 74.700'leri görmüştük kapanış itibariyle.
Evet.
Evet. İşte bugün 75.300'ler denendi.
Ama eğer buralarda tutunamazsak daha önce yaptığımız gibi biraz daha aşağı seviyeler 73.500'leri görme ihtimalimiz var diyorsunuz.
Söz konusu olabilir ama aşağıda gerçekten çok önemli ortalamalar var. Hemen hemen bu seviyelere yakınız. Dolayısıyla nasıl oradan 73.500'den tekrar 80.000'e doğru geldiysek benzer durum olur mu? Belki de bunu incelemek bu manada önemli olacak ama orta uzun vadeli göstergelere baktığımızda herhangi bir sıkıntı olmadığını söyleyebiliriz.
Peki şimdi bir kur hareketi yaşıyoruz. Yeniden dolar TL'nin iki seviyesinin üzerine çıktığını gördük.
Evet.
Biz de bir de dolar bazlı olarak bakalım. Yani acaba o hareketle birlikte dolardaki yükseliş dolar bazlı olarak endeksi biraz da ucuz hale getirdi mi?
Tabii ki.
Ona da değinelim isterseniz.
Tabii ki.
Hangi noktaya geldik dolar bazında baktığımızda? Ekranda da şu anda grafiğimizde var.
Evet, aslında dolar bazında gelmiş olduğumuz seviyeye baktığımızda şu an açıkçası biraz daha grafiğin son 6 aylık bölümünü dikkate aldığımızda özellikle 51 binleri gördükten sonra başlayan neredeyse %30'a kadar devam eden şu bölge, yani 30 binlere çekilen bir hareket görmüştük ki şu an grafiğe baktığımızda neredeyse Temmuz ayı ile birlikte 40 bin 30 bin gibi bir bantta çok ciddi önemli bir dip çalışması görmekteyiz. Teknik manada biz buna %30'luk bir düşüşün ardından oluşan bir süreç nedeniyle teknik olarak biz buna çok önemli ve pozitif bir sürecin de yakın olduğunu gösteren ters omuzla omuz formasyonu olarak adlandırıyoruz ki burada aynı zamanda şu mavi hareketli ortalama ve pembe hareketli ortalamanın yaklaşık 4 ay önce negatif kesişmesiyle oluşan bir düşüş sürecini bize getirmişti ki bu defa tam tersi. Bu iki önemli 60 günlük ve 100 günlük hareketli ortalamanın pozitif manada önümüzdeki belki 3-4 günlük bir süreç içinde kesişmesini görebiliriz. Bu kesişme nasıl olacak dersek ilk etapta endeksin şu an hem TL bazında hem dolar bazında belki birkaç günlük süreç içinde sert bir tepki vermesi gerekir. Yani bunun anlamı eğer önümüzdeki birkaç günlük süreç içinde sert bir tepki verdiğimiz takdirde bu iki önemli ortalama kesişecek ve belki de hazırlık içinde olan, bir dip süreci içinde olan bu hareketin hızlı bir şekilde alışlarını görebiliyor olacağız.
Evet. Şimdi yabancı işlemler de bugün açıklandı. Onu da söyleyelim hemen yabancılar ne yapmış diye baktığımızda. Yabancı yatırımcılar Ekim ayında aslında Borsa İstanbul'da net 434,8 milyon dolarlık alım yapmışlar. Eylül'de 669 milyon dolarlık alım yaptıklarını hatırlatalım.
Evet.
İlk 10 ayda toplam 132,4 milyon dolarlık bir alım var. Ama şu anda da ekranda mesela Haziran ayında ciddi bir çıkış vardı Halil Bey.
Doğru. Çok iyi.
1 milyar doların üzerinde. Dolayısıyla aslında bu senenin genel gidişatını buradaki çıkış çok ciddi belirledi. Ardından toparlanma olduğunu gördük. Özellikle Eylül'de FED açıklamasıyla birlikte. İşte Ekim'de de bunun bir miktar devamı geldi ama burada Ülker'deki hisse alımının çok etkili olduğunu görüyoruz.
Evet.
Dolayısıyla hani bu risk iştahındaki zayıflama önümüzdeki dönemlerde FED'e dair beklentilerle birlikte nasıl şekillenecek?
Bir de gelişen ülkelerden bir çıkış görüyoruz. Dolayısıyla bu tablonun yeniden acaba negatife dönmesi de önümüzdeki dönemde söz konusu olacak mı? Bunu da biraz izliyor olacağız zannederim. Çünkü dediğim gibi Haziran'daki bozulmanın ardından evet bir toparlanma oldu.
Evet.
Ama yine gelişmekte olan ülkelere ilişkin bazı endişeler söz konusu. Şöyle bir BIST 100'e genel olarak bakalım mı?
Tabii ki.
75 bin seviyelerinin öneminden bahsetmiştik. O grafiğimizle birlikte özellikle ikinci seans için ne öngörüyorsunuz, ne bekliyorsunuz? Demin dediniz ki 73.500'lere doğru gelebilir ama bir tepki de oluşursa ilk etapta yukarı yönlü olarak hangi seviye önemli olacak?
Evet, yine dolar bazındaki grafiğimize benzer bir hareket görmekteyiz. Yaklaşık Temmuz, Haziran'ın sonu, Temmuz'la birlikte oluşan bir dip süreci görmüştük ki yine aynı şeyi tekrar etmek istiyorum. Önemli ortalamalar bu defa pozitif anlamda belki de şu birkaç günlük süreçinde bir kesişme görebiliriz. En azından şunu söyleyebiliriz. Yukarıda 75.500 seviyesinin geçtiği bizim önemli addettiğimiz 5 günlük hareketli ortalamanın üzerine doğru bir hareket görebiliriz. Belki bu birkaç seans içinde olabilir. Dolayısıyla böyle bir durumda hızlı bir tepki olması lazım ki bu iki önemli ortalamanın kesişmesi daha hızlansın. Ve tam bu noktada özellikle ben şundan bahsetmek istiyorum. Belki seanslıklar önemli burada ama yine de aşağıda 74.700, 74.900 gibi bu bölgenin üzerinde bir kalıcı bir hareket görürsek bugün en azından açılış sonrası büyük ihtimalle bu hareketin endeksi yukarı çekmek isteyen sert bir tepki getirmesi beklenebilir. Tabii ki tam gelmiş olduğumuz şu noktada aslında formasyonun gereği itibariyle bu sıkışmanın artık sonuna geldiğimizden bahsetmeye çalışıyoruz. Belki de geçmiş dönemlerde oluşan Türkiye'deki yerel seçimler ve genel seçimlerin de bir yerde sürecinin de başladığını düşünecek olursak geçmiş dönemde oluşan seçime yönelik zaman aralığının da azaldığını düşündüğümüzde özellikle bu sıkışmanın pozitif manada kırılma ihtimali artacak gibi gözüküyor. Çünkü biraz önce bahsetmiştiniz, gelişmekte olan ülkelerle gelişmiş ülkeler korelasyonu karşılaştırması yaptığımızda aslında gelişmekte olan ülkeler içinde bile ayrışmalar olduğunu görüyoruz. Çünkü Hindistan borsasına baktığımızda tarihin en yüksek seviyesine geldiğini görüyoruz. BIST'e baktığımızda biraz daha olumlu, daha olumsuz ayrışan borsaların ortasında olduğunu görüyoruz. Eğer biz genel geçmiş dönem seçimleri dikkate alacak olursak, geçmiş dönem genel seçimler ve yerel seçimlere ortalama 4,5 aylık bir süre dilimi kaldığında bir yükseliş hareketi olduğunu görüyoruz. Yani biz yaklaşık önümüzdeki 5 aylık süreci düşündüğümüzde 1-2 hafta içinde BIST'te olumlu bir tablonun başlaması açıkçası geçmiş dönemde oluşan bu seçim istatistiğini tekrar çalışması anlamında bir işaret olacak.
Evet, yani önümüzdeki seçim dönemi borsada bir hareketlilik yaratabilir.
Ve genelde de seçimler öncesinde pozitif etkilendiğini görüyoruz borsanın.
Doğrudur.
Dolayısıyla bu yönde de bir hareket olabilir diyorsunuz. Şimdi biz bunu izlerken biraz da dolar TL'nin tabii geldiği noktaları konuşacağız. Bugün Sayın Başçı'daydı gözler. Çok fazla etkilemediğini gördük aslında Başçı'nın açıklamalarının dolar TL tarafındaki hareketi.
Evet.
Önümüzdeki hafta 2 günlük ek sıkılaştırma yapacak Merkez Bankası, onu söyleyelim. Ve geldiğimiz seviyeye şöyle bir bakalım. Yani 2.03 dün aşılmıştı. Neredeyse 2.04'lere giden bir dolar TL vardı. Bugün 2'nin yeniden 2.02 seviyesinin hemen üzerinde görüyoruz. Bir miktar tansiyon düşer gibi oldu ama tekrar 2.03'lerden de bahsedebiliriz. İşte şu anda da ekranda anlık grafikte de görüyoruz.
Evet.
2.03'ler test ediliyor. Ne olur bu noktadan sonra nereye gider dolar TL?
Evet, aslında belki Mayıs ayındaki o diplerden itibaren başlayan 1.75'ten başlayan bir yükselen trend hareketi görüyoruz. Ancak son iki aya baktığımızda özellikle fiyat yükselişine rağmen yardımcı göstergelerin bu son yükselişleri özellikle 1.93 ve 2.04, 2.05 yükselişini ve ardından şu hareketi onaylamadığını görüyoruz. Bu ne anlama geliyor? Aslında belki de gelişmekte olan ülkeler içinde bir karşılaştırma dahi yaptığımızda yılbaşından bu yana doların seyrine baktığımızda Türk lirası dolar karşısında %14'lük bir değer kaybı yaşamıştı. Ama aynı şekilde gelişmekte olan ülke para birimleri içinde bir Brezilya reali, Hindistan rupisi, Güney Afrika randı bu karşılaştırma yaptığımızda bu para birimleri ortalama %25 değer kaybetmişti ve Türk lirası güçlü duruyordu. Ama son düzeltmelere baktığımızda biz şu an %13'lerde %14 civarı Türk lirasının yılbaşından bu yana değer kaybettiğini görüyoruz. Diğer para birimleri, yani açık ara bizden zayıf olan bu para birimlerinin son düzeltmelerle daha güçlü durduğunu görüyoruz. Yani Türk lirası bu paralardan biraz daha negatif ayrıştı. Ama ne oldu? Yılbaşında açılan o ara bir yerde dengelenmiş oldu. Şu an aslında her şey aslında normal bir seyrine gelmiş oldu. 2.04, 2.05 bölgesi önümüzdeki günlerde bu seviye üzerine bir hareketin başlaması için ya Euro dolar paritesinde daha güçlü bir düşüş hareketi olması lazım 1.33'lere gibi ya da gelişmekte olan ülke para birimlerinde tekrar bir hareketlik olması lazım ki biz dolar TL'de 2.05'in üzerini görelim, hatta tekrar acaba 2.08'leri konuşacağız mı?
Evet.
Bunu gündeme getirelim.
Bir borsayla dolar hareketini karşılaştıralım.
Tabii.
Hemen diğer grafiğimizi ekrana getirelim. Oradaki tabloya da bakalım. Yani iki seviyesinin üzerine çıktığı noktadan itibaren aslında borsa tarafındaki hareketin aşağı yönlü ivmenin biraz daha hız kazandığını görüyoruz.
Doğru.
Şimdi ne olacak? Hani geldiğimiz seviyeler itibariyle mesela 2.045'lerden bahsediyoruz. Oralar görülürse biz borsada hangi seviyeleri izleyebiliriz, izleriz ya da?
Evet, aslında bir grafiğimiz daha vardı borsayla Doların karşılaştırması olacak bir parite grafiğimiz vardı. Bu grafikte özellikle gelinen dolar TL'nin geldiği seviyeler itibariyle baktığımızda önemli direnç noktalarında olduğunu söyleyebiliriz. Yani kısa vadede açıkçası 2.04'ün üzerinde kalıcı bir hareket olacağını ben açıkçası zannetmiyorum ama yine de aşağıda hareketin biraz daha liranın lehine gelişmesi için euro dolar paritesini de izlemek gerekecek ama yanılmıyorsam başka bir grafik daha vardı.
Zannederim o grafik hazır değil. Bir euro dolar paritesi dediniz.
Tabii.
Eğer hazırsa onu arkadaşlar ekrana verelim.
Tabii ki.
Euro dolar tarafındaki tabloya bakalım. Yarın Avrupa Merkez Bankası'nın toplantısı da var.
Doğru.
Dolayısıyla ne düşünmeliyiz?
Evet, en azından buradan son euro dolar paritesi hareketine baktığımızda biraz daha resmi büyütmüş bir şekilde baktığımızda ne görüyoruz? Yine uzun süren 1.60'lardan gelen belki 4 yıllık bir düşüşün sonunda artık euro dolar paritesinin 1.20 1.37 gibi bir bantta önemli bir dip yaptığını görüyoruz ki bu dip sonrasında yükselişin hızlanmaya başladığını gördük. Nereye kadar? 1.38.50'ye.
Evet.
Son geri çekilme ile birlikte, çünkü son 2 yılın zirvesi görüldükten sonra bu geri çekilme çok normal. Çünkü en son 1.27.50'den başlayan bir trend var. Şu maviyle göstermiş olduğumuz trendin üzerindeyiz. Ve burada da çok önemli ortalamalar var. Bugün özellikle Euro dolar paritesi de 1.35'in üzerinde 1.35.20 gibi bir günün ikinci yarısında hareketlilik görecek olursak paritede tekrar önümüzdeki birkaç günlük süreçinde 1.36, 1.36.50'yi görebiliriz. Bu da TL'nin dolar karşısında biraz düzeltmesini getirebilir. Nereye kadar? Tekrar belki 2.01'lerin altını, 2'lerin altını bile görme ihtimalimiz söz konusu olabilir. Aslında buradan sonraki süreçte Türk lirası ve yansıması olarak borsaya ne gibi bir fiyatlama getirecek? Bunu konuştuğumuz nokta çok daha önemli olacak. En azından şu an Euro dolar paritesinin bir düzeltmesinin ardından tekrar 1.37'lerin üzerini görmemiz için 1.35-20 üzeri kapanış önemli.
Evet. Evet. Faiz indirimi sinyali gelirse o zaman Draghi'den biz bunun euro tarafında negatif etki yaratacağını görebiliriz ilk etapta herhalde, değil mi?
Evet, görebiliriz. Belki de özellikle 1.38 görüldükten sonra gelen bu hareket acaba bir faiz indirimi yapacak mı dediği noktada açıkçası benim çok da faiz indirimi yapabilecek bir durumda olmadığını düşündüğüm bir nokta. Buradaki düşüşün asıl kaynağı aslında Avrupa'daki son dönemde likiditenin devam edeceğinin ötesinde bir kar realizasyonuna yönelik bankacılık stres testleriyle ilgili yapılan ertelemenin etkisi diye düşünüyorum.
Peki. Halil Reçber, çok teşekkür ediyoruz. İzlemeye devam edeceğiz. Bu arada seans başladı.
Ben teşekkür ederim.
132 puanlık hafif bir yukarı yönlü hareket görüyoruz. Borsa İstanbul 75 bin seviyelerden çok fazla kopmadı gibi gözüküyor.
Evet.
Bakalım ikinci seanslar biraz daha satış baskısının arttığı seanslar oluyor son dönemde. Onu da izlemeye devam edeceğiz. Piyasalardaki son duruma baktık. Şimdilik hoşçakalın.